Orada biri diyordu ki geldi oturuyoruz, ağacın dibinde oturuyoruz, Allah razı olsun. Ya Sefai abi diyor, Diyarbakır'da mı ne görevliymiş? Ya diyor orada diyor kasetleri açtık ya, bu Apo'ya tırpan sallıyorsun ya. Kardeşim tabi sallayacaksın. Vatan için ölümü göze almayan bu vatanda rahat yaşayamaz. Durum onu gösteriyor emmoğlu. Şimdi daha net söylüyorum. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Yok. Çıkar olmayanlar buraya gelmez. Adam ta Atlantik'in öbür tarafından gelmiş. Onu ilgilendiriyor. Kerkük, Musul. Bize diyor ki sizi ilgilendirmez. Olur. Görüşürüz. Kürtler atağı uzun bu düz boyundan emmoğlu. Üç oklar ve bozoklar diye ikiye ayrılır. Bozokların 10. kolu bu düz boyu. Ben Türk Kürtlerin atası Alpurungu diye başlayan yazıtlar vardır. Yeniseyleri bakın görün. Fakat bir tırpan sallamak, şehit anaları var. Bir dörtlük söyleyeyim onların hatırına, benden rica ettikleri için bir dörtlük. Alperenler şehadeti ses verirken çağrına, İbrahim'in delileri nişan oldu bağrına. Mehmetçikler şehit düştü bu vatanın uğruna. Vatan mı istediniz lan? Vatan mı istediniz lan beşikteki bebekten? Bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten. Vatan için can veren o yiğit insanların ruhu şad olsun. Keşke bizim olaydı 365 milletvekilimiz. Keşke.